Diyorlar ki neden dinleri, dinbazları ve dincileri bu kadar eleştiriyorsun? Bu kadar eleştirmen onlardan korktuğunu göstermez mi? Evet, itiraf ediyorum. Onlardan çok korkuyorum. 3300, 2000 ve 1400 yıldır dünyaya hakimler. Hangi taşı kaldırsanız altından teistler, dinciler, dinbazlar ve siyasal İslamcılar çıkıyor. Bunca yıldır dünyada yüzlerce, binlerce savaş çıkarmışlar. Milyonlarca insan öldürülmüş. Ne için? Benim inandığım yaratıcıya inanmıyorsun diye. Ne için? Benim peygamberime inanmıyor, saygı duymuyorsun. Benim gibi düşünmüyor ve inanmıyorsun diye. Ne için? Benim gibi ibadet etmiyorsun diye. Peki sizler gibi düşünmeyenlere, inanmayanlara ne yaptınız? Öldürdünüz, yaktınız, kestiniz, taşladınız, tecavüz ettiniz. Nasıl korkmayayım ki? İnandığınız yaratıcınız bile sözde gönderdiği kitaplarında Bakara 191, onları bulduğunuz yerde öldürün. Bakara 193, fitne ortadan kalkıp Allah'ın dini tamamı ile egemen oluncaya kadar onlarla savaşın. Bakara 216, savaş size farz kılındı. Nisa 89, onlar kendileri inkar ettikleri gibi keşke siz de inkar etseniz de eşit olsanız isterler. Allah yolunda hicret etmedikçe onlardan dost edinmeyin. Eğer yüz çevirirlerse onları tutun. Bulduğunuz yerde öldürün. Onlardan dost ve yardımcı edinmeyin. Maide 33. Allah ve peygamberiyle savaşanların ve yeryüzünde bozgunculuğa uğraşanların cezası öldürülmek veya asılmak yahut çapraz olarak el ve ayakları kesilmek ya da yerlerinden sürülmektir. Bu onlara dünyada bir rezilliktir. Maide 35. Ey inananlar! Allah'tan sakının. Ona ulaşmaya yol arayın. Yolunda cihat edin ki kurtulasınız.
Maide 38. Erkek hırsız ve kadın hırsızın yaptıklarından ötürü Allah tarafından ibret verici bir ceza olarak ellerini kesin. Enfal 5. Nitekim Rabbin seni hak uğruna savaşmak için evinden çıkarmıştı. Enfal 12. Rabbin meleklere ben sizinleyim, inananları destekleyin diye vahyetti. Ben inkar edenlerin kalplerine korku salacağım. Artık vurun onların boyunları üstüne, vurun her parmağına dedi. Enfal 39. Ortalıkta fitne kalmayıp din tamamıyla Allah'ın dini oluncaya kadar onlarla savaşın. Enfal 58. Eğer bir kavmin sözleşmeye aykırı bir hainlik yapmasından korkarsan, savaştan önce aynı şekilde antlaşmayı bozduğunu kendilerine bildir. Tevbe 5. Hürmetli aylar çıkınca puta tapanları bulduğunuz yerde öldürün. Onları yakalayıp hapsedin. Her gözetleme yerinde onları bekleyin. Tevbe 14. Onlarla savaşın ki Allah sizin ellerinizle onların cezasını versin ve onları rezil ve rüsva etsin. Tevbe 29. Kendilerine kitap verilenlerden oldukları halde ne Allah'a ne ahiret gününe inanmayan, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram tanımayan ve hak dini din edinmeyen kimselere alçalmış oldukları halde elden cizye verecekleri hale gelinceye kadar savaş yapın. Tevbe 73. Ey Peygamber! Kafirlerle cihat et. Onlara karşı sert davran. Varacakları yer cehennemdir. Nur 2. Zina eden kadın ve erkeğin her birine 100'er değnek vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dini konusunda o ikisine acımayın. Onların ceza görmesine inananlardan bir topluluk da şahit olsun. Muhammed 4. Savaşta inkar edenlerle karşılaştığınızda boyunlarını vurun. Sonunda onlara üstün geldiğinizde onları esir alın. Savaş sona erince onları ya karşılıksız ya da fidye ile salıverin. Allah dilemiş olsaydı onlardan başka türlü öç alabilirdi. Bunun böyle olması kiminizi kiminizle denemek içindir.
Tahrim 9. Ey Peygamber! Kafirlerle cihat et. Onlara karşı sert davran. Onların varacakları yer cehennemdir diyorsa, Tevrat'ta Samuel 15'e 3. Şimdi git, Ameklilere saldır. Onlara ait her şeyi tümüyle yok et. Hiçbir şeyi esirgeme. Kadın, erkek, çoluk çocuk, öküz koyun, deve eşek hepsini öldür. Yeşaya 13, 15, 18. Yakalananın bedeni delik deşik edilecek. Ele geçen kılıçtan geçirilecek. Yavruları gözleri önünde parçalanacak. Evleri yağmalanacak. Kadınlarının ırzına geçilecek diyorsa, İncil'de Matta 10:34. Yeryüzüne barış getirmeye geldiğimi sanmayın. Barış değil, kılıç getirmeye geldim. Luka 12:49. Ben dünyaya ateş yağdırmaya geldim. Keşke bu ateş daha şimdiden alevlenmiş olsaydı. Yeryüzüne barış getirmeye mi geldiğimi sanıyorsunuz? Size hayır diyorum. Ayrılık getirmeye geldim diyorsa, eğer bir din öldürmeyi emrediyorsa, öldürülmesi gereken o dinin kendisidir. Nasıl korkmayalım? Önce ahlak, adalet ve her türlü güzelliği dininize bağladınız. Sonra dininiz adına öldürmekten, yakmaktan, taşlamaktan, tecavüz etmekten, hırsızlıktan, adaletsizlikten, ahlaksızlıktan ve her türlü pisliği yapmaktan çekinmediniz. Nasıl korkmayalım? Dinimiz oku, düşün, akletmez misiniz diyor dediniz. Ama sözde alimleriniz çıktı, İslam vallahi de billahi de akıl dini değildir. Her şeyi sorma dedi. Aklı yok saydınız. Nasıl korkmayalım? Hem ilim Çin'de de olsa gidip alınız. İlim Müslümanın yitik malıdır dediniz. Ardından uzayda ne var? Niye gidiyorsun? O kadar masraf edeceğine ver bana 100.000 dolar, ben sana söyleyeyim dediniz. TÜBİTAK'a yapılan onlarca bilimsel başvuruyu reddettiniz. LED'le ekmek dolabına ödül verdiniz. Hiçbir bilimsel faaliyette yer almadınız. Bilimi reddettiniz.
Nasıl korkmayalım? Bizler emredilen şey ne olursa olsun akıl, vicdan, ahlak ve bilimin dediği doğru olanı yapın derken sizler emredilen şey istediği kadar doğru, akli, ahlaki, vicdani ve bilimsel olursa olsun dinimiz, peygamberimiz ne diyorsa onu yapın dediniz. Ahlak ve bilimi yok sayıp yerine dinlerinizi tercih ettiniz. Nasıl korkmayalım? Dincileriniz, dinbazlarınız, siyasal İslamcılarınız bizlere bu dünyada şükrettirip cehennem ile korkuturken öbür dünyada cenneti vaat ettiler. Kendileri haram helal ver Allah'ım, aciz kulun yer Allah'ım deyip her türlü mala sahip olup dünyada cenneti yaşıyorlar. Nasıl korkmayalım? Şeytan bile sizleri görünce kendisine gerek kalmadığını düşünüp İslam dünyasını terk etmiş. O kadar cahil bir nesil yetiştirdiniz ki düşünemiyor, sorgulamıyor, eğri ile doğruyu ayırt edemiyor, iletişim bile kuramıyoruz. İnandığınız bir kitap var ve onu kendi dilinizde bile okumuyorsunuz. Okuyan bizler, bakın söylediğin yanlış, kitabınızda böyle yazıyor dediğimizde bizleri yalancılıkla suçlayıp kitabınızı açıp okumaya tenezzül bile etmiyor, körü körüne inanmaya devam ediyorsunuz. Nasıl korkmayalım? İnanmıyorsan saygı duy deyip öldürmeye, vurmaya, kırmaya kalktığınız için korkuyoruz. Bizler iyi insan olmaya çalışırken sizler ille de inanan insan diye direttiğiniz için korkuyoruz. Bizler kölelik ve cariyelik insanlığa yakışmaz dedikçe dininiz ve sizler kölelik hak, cariyelik helal dediğiniz için korkuyoruz. Bizler tek eşlilik, kadın hakları, kadın erkek eşit dedikçe sizler dört ver Allah'ım, dört de yetmez, üstüne sayısız cariye ver Allah'ım dediğiniz için korkuyoruz. Bizler evlilik için en az 18 yaş derken sizler bir yaşında bebekle bile evlenilebilir dediğiniz için korkuyoruz.
Bizlere eşlerinizi bizden nasıl koruyacaksınız dediğiniz için, kafirlerin eşleri Müslümanlara helaldir dediğiniz için korkuyoruz. Bizler, dinler dünya nimetlerinin haksız bölüşümünü insanların kolay kabul etmelerini sağlayacak psikolojik bir kontrol mekanizmasıdır. Kutsal sandığınız dinler emperyalizmin ilahi versiyonlarıdır dedikçe sizler başınızı dinlere gömüp sömürmeyi ve sömürülmeyi seçtiğiniz için korkuyoruz. Akıl, bilim, vicdan, ahlak dedikçe sizlerin cahilliği yüzünden insanlarımız ve ülkemiz mahvolduğu için korkuyoruz. Aynı nüfusa sahip medeni ülkelerden bile 10 kat fazla camiye ve 10 kat fazla din personeline sahip olmamıza rağmen gelişmişlik ve medeniyette 100 kat geri olduğumuz için korkuyoruz. Yüz binlerce atanamayan öğretmenler açıkta beklerken her kurum ve kuruluşa din personeli atamanızdan korkuyoruz. Din adamlarınız günde bir saat çalışıp kalan zamanda siyasal İslamcı partilerinizin militanlığını yaptığı için Diyanet'in bütçesi son 15 yılda 10 kat arttığı ve çoğu bakanlıktan yüksek olduğu için korkuyoruz. Akıl ve bilim ile kalkınacakken din, dinci, dinbaz ve siyasal İslamcılarınız ile hem fakir, hem duyarsız, hem ahlaksız olduğunuz için korkuyoruz. Düşünmek ve sorgulamak yerine kendi ellerinizle yönetimi ve kontrolü dinci, dinbaz ve siyasal İslamcılara verdiğiniz ve onlara inanıp peşinden gittiğiniz için binlerce yıl önceki kralları ve yöneticileri peygamber diye dayattığınız için korkuyoruz. İnancınız ve dinleriniz adına aklın, vicdanın, bilimin kabul edeceği bir delili binlerce yıldır ortaya koyamadığınız için korkuyoruz. İnancınız bilim ve sevgi üzerine değil, ganimet ve seks üzerine kurulu olduğu için korkuyoruz. Zayıfken hoşgörülü, güçlenince zalimleştiğiniz için her Müslüman Kur'an'ı ve dini kendine göre farklı anlayıp farklı uyguladığı için korkuyoruz. Gerçek şeytanın bu dünyada size din ve ahlak dersi vermeye kalkan yobazdan başkası olmadığını göremediğiniz için korkuyoruz.
Toplum olarak sizlere Allah, din, peygamber denilip Kur'an sallanıldığında aklınızı ve vicdanınızı kaybettiğiniz için korkuyoruz. Dünya bilgi çağını yaşarken hala geleceğe 1400 yıl önceki gözlük ve akılla baktığınız için korkuyoruz. Sözde dinciler, dinbazlar, siyasal İslamcılar, hocalar, kadın ve çocuklara camilerde, vakıflarda tecavüz ederken sustuğunuz için TÜBİTAK'ın başına hayvanat bahçesi müdürünü atadığınız sözde profesörlerinizin cahil ferasetine güveniyorum dediği için korkuyoruz. İlkokul ve İmam Hatiplilerin 2 liralık tesbih sallayarak Boğaziçi, Bilkent ve ODTÜ'lülere biz Osmanlı torunuyuz deyip ayar vermeye kalktığınız için korkuyoruz. Çarşaf giyenlere saygı beklerken etek giyenlere cehennemlik deyip saldırdığınız için korkuyoruz. Her türlü pisliği ve günahı işleyip kendinizin mahşer günü sorgusuz cennete gideceğinizi söylerken bizleri cehennemlik deyip aşağıladığınız için kadınları aklen ve dinen eksik, erkekleri kadınlardan üstün ve hakim, mirasta ve şahitlikte iki kadın bir erkeğe eşit, kadınları köpek, eşek, domuz gibi fitne ve uğursuz, satılan bir mal gibi gördüğünüz, itiraz eden kadını dövün dediğiniz için korkuyoruz. Bugün ben peygamberim diyen birini akıl hastanesine kapatırken, binlerce yıl önce ben peygamberim ve Allah oğlumu kurban etmemi istedi diyenleri peygamber kabul edip peşinden gittiğiniz için korkuyoruz. Cenneti bu dünyada hep beraber yaşamak ve dünyamızı cennete çevirmek varken bu dünyayı cehenneme çevirip cenneti bilinmeyen öbür dünyada yaşamaya ötelediğiniz için korkuyoruz. Güneşin balçığa battığı, dünyanın evrenin merkezi ve dünyayı düz olarak gördüğünüz gerçek dışı fikirlerinizden korkuyoruz. Dinlerle yetinmeyip tarikatlara bölündüğünüz ve aynı dinden ama farklı tarikattan olanları bile cehennemlik ilan ettiğiniz için korkuyoruz. Bu dünyada seks yapıp içki içenleri cehennemlik görürken cennette seks ve içkiyi ödül yapmanızdan korkuyoruz.
Aklınızı ve vicdanınızı esir alan inançlarınızdan düşünme, sorgulama ve araştırma ile kurtulabilecekken aklınızı ve vicdanınızı özgür bırakmadığınız için korkuyoruz. İnandığınız yaratıcı bile kendisine inanmayanlara hayat hakkı verip rızıklandırırken sizler sizin gibi düşünmeyip inanmayanlara hayat hakkı tanımadığınız için korkuyoruz. Dinleri terör unsuru haline getirdiğiniz için korkuyoruz. Ne göründüğünüz gibi ne de olduğunuz gibi görünmediğiniz için korkuyoruz. Bir aspirinin verdiği faydayı milyonlarca dindarın duasının veremeyeceğini göremediğiniz için korkuyoruz. İşinize gelmeyen ayetleri bile zamana, mekana, kişiye göre işinize geldiği gibi eğip bükmenizden korkuyoruz. Kendi öz dilimiz Türkçe yerine Arapçaya sahip çıktığınız için korkuyoruz. Aç insanları sofranıza çağırmayıp gözyaşlarını seyrederken insanları cennete çağırmanızdan korkuyoruz. Dindar ama ahlaksız, akıllı ama vicdansız, güçlü ama adaletsiz, ibadetinde ama hırsız durumuna geldiğiniz için korkuyoruz. Dinlerin sermayesi yalan olan en karlı ticaret ve insanlık için en büyük toplumsal hastalık olduğunu göremediğiniz için korkuyoruz. Fikirleriniz değil, küfürlerinizle konuştuğunuz için korkuyoruz. Toplumsal en büyük silah olan dininizi ve inancınızı siyasetçilerin eline verdiğiniz için korkuyoruz. Ticari kuruluşlar olan tarikat ve cemaatlerin müşterisi haline geldiğiniz için korkuyoruz. Başörtüsünün kadının saçını değil, beynini ve fikirlerini örtmek olduğunu göremediğiniz için korkuyoruz. Binlerce yıldır dinlerin insanlığı, inananları mükemmelleştiremediğini göremediğiniz için korkuyoruz. Dinlerin bilim değil, cehalet ve cahil ürettiğini göremediğiniz için korkuyoruz. Dinlerin tedavi edilebilen bir akıl hastalığı olduğunu, tedavisinin de düşünme, sorgulama, bilimsel eğitim olduğunu göremediğiniz için korkuyoruz. Bilmenin inanmaktan üstün olduğunu, bilirseniz kandırılamayacağınızı, inanç ile gerçekleri görüp bilemeyeceğinizi anlayamadığınız için korkuyoruz.
Bir dinin birden çok tanrısının olması ne kadar saçma ise bir tanrının birçok dininin olmasının da o kadar saçma olduğunu göremediğiniz için korkuyoruz. Domuzu haram diye yemeyip haramları domuz gibi yediğiniz için korkuyoruz. Yaratıcının ve dinlerin değil, insanların korunmasına ihtiyaç olduğunu göremediğiniz için korkuyoruz. Hukukta, adalette, suçlarda bilimsel delil ararken dinlerde bilimsel delil aramadığınız için korkuyoruz. Din beyne girince aklın beyni, vicdanın kalbi, ahlakın dili terk ettiğini göremediğiniz için korkuyoruz. Yapılan zulümler karşısında gerçek İslam bu değil deyip İslam adına yapılan zulümleri görmezden geldiğiniz için korkuyoruz. Siyasal İslamcı liderlerinize peygamber Allah seviyesine çıkarttığınız, anamın üstünde görsem o anamdadır, istesin cariyesi olurum, boku bile mis gibi kokar deyip tapındığınız için korkuyoruz. Dünyayı kan gölüne çevirdiğiniz, kadın erkek bebek öldürdüğünüz, yaktığınız, taşladığınız, kol bacak kestiğiniz için korkuyoruz. İslam mükemmeldir dediniz ama ne dininizi ne de kendinizi mükemmel yapamadığınız için korkuyoruz. Aslında senin inanmana, tapınmana itirazım yok ama inancınızı insanlara dayattığınız için korkuyoruz. Gerçek yaratıcıya değil, kendi yarattığınız tanrılara tapındığınız için korkuyoruz. Yaratıcının elçisinin peygamberler değil, akıl ve vicdan olduğunu göremediğiniz için korkuyoruz. Öldürmeyi Allah'a yakıştırdığınız, dininiz korkutma dini olduğu için korkuyoruz. Allah var diyorsunuz ama Allah yokmuş gibi yaşadığınız için korkuyoruz. Onlar inandıkları Allah'tan korkmazken benim onlardan korkmam normal değil mi? Sağlık, sevgi ve bilimle kalın.